Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle Blender'da yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde sizlerle birlikte Blender'da low poly orman kulübesi nasıl yapılır bunu inceleyeceğiz. Bu serimizde sizlerle birlikte baştan sona kadar modelleme yaptıktan sonra render ve ışıklandırma kısımlarına da giriş yapacağız. Umarım yaparken siz de keyif alırsınız. Ben yaparken cidden çok keyif aldım. Bakalım, umarım güzel bir seri olur diye düşünüyorum. Bu arada çok küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Burada sizlere çok az bir emeğim bile geçiyorsa bunu yaparsanız çok sevinirim. Kanalımızdaki videolar izleyen insanların çoğu abone değil maalesef. Lütfen videolarımızdan faydalanıyorsanız lütfen sizden herhangi bir şekilde ücret vesaire bir şey talep etmiyorum. Lütfen kanalımıza abone olarak kanalımızın daha da büyümesini ve daha geniş kitlelere hitap etmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. Kanalımıza katıl butonu ile destek veren arkadaşlarımıza buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Videoya geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. Evet, dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Her zaman yapmış olduğum klasik ayarlarımı hızlıca yapmaya başlıyorum. Cavity ve Bolt'u aktif ediyorum ki objelerimin detayları daha da belli olsun. Sonradan sahnemin ölçü birimini Scale menüsünden hemen Units bölümüne gelerek metreden santimetreye çeviriyorum. Artık sahnemin ölçü birimi santimetre oldu. Şimdi burada kamera ve ışık objesini kullanmayacağım. O yüzden onları seçerek direkt siliyorum arkadaşlar. Onları sonradan ekleriz. Şimdi küpümü seçerek Edit moda giriyorum. Bu arada arkadaşlar sol alt köşeden bastığım tuşların takibini yapabilirsiniz. Şimdi ilk başta kulübemizin ana yapısını yapmamız gerekiyor. Başlayalım. İlk başta bunu 100 santim şöyle yukarı doğru taşıyorum. Şimdi Face Select moduna geçerek burayı seçiyorum. Ben kulübemin yapısını 4'e 4 yapacağım. Sonrasında Z ekseninde yani yüksekliğini de 3 metre olarak yapacağım. Hatta şöyle yapalım. Bu kısımdan da Edge Length açalım ki objemizin kenarında ölçüler gözüksün. Buradan da timeline'ı kapatabiliriz. Onunla bir işimiz yok. Şimdi burayı 200 santim taşıdım. Aynı şekilde Y ekseninde 200 santim taşıyorum. Burayı da 100 santim taşırsam objemin, daha doğrusu kulübemin ölçüleri ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Şimdi üst kısmı seçiyorum. Front görünüm moduna geçtim. Burada kulübemin yapısını biraz eğimli istediğim için şöyle getirip bırakıyorum. Yine ölçüler burada, kendinize göre de bunları revize ederek kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanabilirim. Şimdi kulübemin üstüyle altını seçiyorum. Bunları siliyorum. Bunlarla bir işimiz yok. Şimdi buna ahşap görüntüsünü vermemiz gerekiyor. Onun için de buna loop cut'lar atmamız gerekiyor. Loop cut atmadan önce Edge Select moduna geçmemiz gerekiyor. Yani buradan geçebilirsiniz veya 2'ye basarak da geçebilirsiniz. Bir tane loop cut atıyorum. Sonrasında sol butona bir kere tıkladım. Sağ butona bir kere tıklayarak loop cut'ımı tam merkeze atıyorum. Bu menüyü açarak buradan loop cut sayısını 10'a getirdim ve gayet temiz bir şekilde 10'un bence çok güzel olduğunu görebiliyorum. Yani 10 sayısı bizim için yeterli. Sonrasında Ctrl B ile şöyle hafif biraz bevel işlemi uygulayabilirim. Çok fazla abartmıyorum. Böyle bırakabilirim. 0.6, 0.5 veya direkt 1 yapalım. Daha temiz olabilir. 1 santim civarında bevel işlemini yapmış olduk. Şimdi biz burada ahşap yüzeyleri şuradaki geniş alanlarda yapacağımız için buraları otomatikman seçmemiz gerekiyor. Peki bunu en pratik nasıl yapabiliriz? Onun için ilk başta Face Select moduna geçmemiz gerekiyor.
Geçiş işlemini tamamladıktan sonra Ctrl I yapıyorum ve bu şekilde seçimi tersine çevirerek buralarda otomatikman seçmiş oluyor. Şimdi yine burada bir extrude işlemi uygulamamız gerekiyor. Hemen bunu seçerek şöyle hafif bir extrude işlemi uyguluyorum. Hatta front görünüm modunda da şöyle bakabiliriz arkadaşlar. Buradan da offset event'ı seçiyorum. Bunu direkt 3 ile 5 arasında yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben 3'te bırakacağım. Fazla abartmayacağım. Bu işlemi yaptıktan sonra Edge Select modunda binamızın, daha doğrusu kulübemizin şu alttaki kısımlarını komple seçiyoruz arkadaşlar. Farklı yerleri seçmediğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ilerleyen süreçlerde başınıza sıkıntılar gelebilir. Şimdi kontrol ediyorum. Hepsini düzgün bir şekilde seçtiğime emin olduktan sonra. Şimdi ben burada scale yaparken Z ekseni hariç bir scale işlemi yapacağım. Onu da nasıl yapabiliyoruz? Hemen bahsedelim. S tuşuna bastıktan sonra hangi eksende istemiyorsak Shift ile birlikte ona basmamız gerekiyor. Biz zaten S'ye bastık, yani scale moduna girdik. Shift Z dersem bu şekilde Z ekseni hariç bir scale işlemi uygulayabiliyorum. Şöyle bir değere getirip bıraktım arkadaşlar. Evet, gayet güzel bir şekilde ahşap görüntüsünde bu şekilde binamıza vermiş olduk. Şimdi sıra neye geldi? Kapı ve pencere boşluklarını yapmaya. Başlayalım hemen. Hemen right görünüm moduna geçiyorum arkadaşlar. Sonrasında obje modu döndüm. Aslında objemizin merkezini ayarlayabiliriz diye düşünüyorum. Bizim için daha rahat olur. Objem seçiliyken obje menüsünü W'den açıyorum. Buradan geometrisini ayarlıyorum arkadaşlar. Evet, gayet pratik bir şekilde bunu ayarlamış olduk. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra cursörü tam şöyle objemin merkezine doğru yolluyorum. Sonrasında arkadaşlar sahneme bir tane Circles objesi ekliyorum. Bunu Y ekseninde 90 derece döndürdüm. Yine right görünüm moduna geçebiliriz bence. Burada daha rahat bir şekilde ayarlayabiliriz. Edit moda girdikten sonra Vertex Selection modunda objemin yarısını seçiyorum ve sildim. İki tane en sondaki vertex'ini seçerek extrude yapıyorum. Aşağı kadar belirli bir miktarda getirdim, bıraktım. Bunları birleştiriyorum. Sonra hepsini seçerek tekrar bunları bir yüzey haline getirerek birleştiriyorum. Bunu da şöyle dışarı gelecek şekilde taşıyorum. Şimdi burada kapımın genişliğini şöyle kendime göre ayarlayacağım arkadaşlar. Burada tamamen rastgele şöyle bir ayarlama yapıyorum. Hemen hemen böyle ortasına getirip bıraktım, görebiliyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar burada şöyle bir işlem yapacağız. Extrude yapıyoruz. İçeri doğru belirli bir miktarda getirip bırakıyoruz. Yani buradaki objenin tamamen içine girdiğine emin oluyoruz. Burasını bu şekilde halletmiş olduk. Bunu neden böyle yaptık? İlerleyen süreçlerde buna Boolean Modifier uygulayacağımız için bunlarla boşluklarını otomatikman çıkartmış olacağız. Şimdi bir tane de ne ekliyoruz arkadaşlar? Circles ekliyoruz. Burada bir tane cam boşluğu oluşturacağız. Hemen onu ayarlayalım. Bunu da yine kendimize göre döndürüyoruz. Bunu da şöyle kendimize göre büyüklüğünü ve küçüklüğünü ayarlıyoruz. Bunu da şöyle dışarı getirip bıraktım. Bu büyüklük benim için gayet yeterli. F'ye basarak bir yüzey oluşturdum arkadaşlar. Yine bir extrude atarak şöyle içeri doğru getirip bıraktım. Bunların ikisini seçiyorum. Ctrl J'ye basarak bunları artık tek parça haline getirdim. İki objeyi de seçtikten sonra Ctrl A'dan Rotation and Scale işlemini uyguluyorum. Burada binamın ana yapısını seçtikten sonra Modifier'lar bölümüne gelerek buna bir tane Boolean Modifier'ını atıyorum. Buradan da tıklayarak hedef objesine kapı ve pencere olan objelerimi seçiyorum ve buradan da Fast seçeneğini seçiyorum. Baktığımız zaman bu şekilde kapı ve pencere boşluklarımızı oluşturduğumuzu görebiliyorsunuz.
Buradan farklı ayarlar girebilirsiniz ama bu bizim için yeterli gelecektir. Ctrl A diyerek bu işlemi onaylıyorum. Bunu seçerek H tuşuna basarak gizledim. Şimdi bu kısmın böyle olduğunu görebiliyorsanız hiç sorun teşkil etmiyor. Burayı seçtikten sonra X'e basarak Vertex diyerek burayı bu şekilde silebiliyorsunuz. Evet, baktığımız zaman kapı ve pencere boşluklarımızı çok hızlı bir şekilde oluşturduk. Alt H yaparak tekrar buradaki kapı ve pencere modellerimizi sahnemize getirdik. Şimdi asıl olay kısmına geçebiliriz. Burada kapı ve pencere modellerimizi yapmaya başlayabiliriz. Bunları hatta ayrı objeler haline getirebiliriz. Separate menüsünden by Loosen Part diyerek bunları ayrı birer objeler haline getirdik. Hatta bunların da geometrisini ayarlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi Edit moda girdikten sonra burasını seçiyorum. X'e basarak sildim. Şimdi Right görünüm moduna geçtim yine arkadaşlar. A tuşuna basarak seçiyorum. Bunu şöyle biraz kendimce büyütüyorum. Burada şöyle göz kararı bir referans ayarlamam gerekiyor. Şöyle biraz daha büyüttüm. Aslında bu bana yeterli gelebilir diye düşünüyorum. Şu kısmı bizim çıta tarzında bir şeyimiz olacak. Bu işlemi yaptıktan sonra klavyeden I'ya basarak bir insert işlemi uyguluyoruz. Şöyle hafif binamın tam o kapı kısmının bitiş noktasına getirdim. Yani biraz içeride taşıyabiliriz. Bizim için daha iyi olur diye düşünüyorum. Sonrasında bu kısımları seçerek X'e basarak sildim. Bu kısımları Edge Selection moduna seçtikten sonra Scale Z0 diyerek buralarda düz bir hale getirdim. Bunları da şöyle binamın tam altına gelecek şekilde koyabilirdim ama tabii ki snap'im kapalıydı. Buradan bunları aktif hale getiriyorum. Tekrar bunları da snap ile altına yapıştırıyorum. Şimdi hepsini seçiyorum arkadaşlar. Extrude tuşuna basarak şöyle içeri doğru getirdim ve bıraktım. Gayet pratik bir şekilde bunu ayarlamış olduk. Şimdi burada açılı bir şekilde, daha doğrusu şöyle gösterebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada açılı bir şekilde durduğunu görebiliyorsunuz. Bunu yapmanın birçok farklı yöntemi var. Veya şuradan shear kısmı var. Onu seçtikten sonra mesela bunu burada açı verebilirsiniz. Mesela şöyle kendimce belirli bir açıya getirdim, bıraktım. X ekseninde şöyle çekersem hemen hemen istediğim açılara getirdiğimi görebiliyorsunuz. Bunları da bu şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Mesela dediğim gibi ben bunu biraz daha şöyle ayarlamak istiyorum dedim. Biraz daha ayarlayabilirim. Yani tamamen bu tercihler size kalmış bir şey arkadaşlar. Mesela bunu bir tık şöyle dışarı taşıyorum. Gayet güzel değerlerde olduğunu görebiliyorsunuz. Bunları kendinize göre böyle düzenleyebilirsiniz. Bunu bırakıyorum ve bunu da bu şekilde bıraktım. Şimdi burada kapımızı yapabiliriz. Aslında bunun kendi şeyleri de olacak. Nasıl anlatabilirim? Burada tahtalar olacak. Onları ayarlayalım istiyorsanız. Kapım seçiliyken arkadaşlar cursor tam merkezine çağırıyorum. Bir tane plane ekleyebilirim. Edit moda girdikten sonra bunu döndürüyorum arkadaşlar kendime doğru. Yine right görünüm modunda burada şöyle büyüklük ve küçüklüğünü ayarlıyorum. Hatta bunu direkt altına gelecek şekilde koyabilirim. Tam şöyle kenar noktasına gelecek şekilde koyuyorum. Edge Selection modunda şöyle getirdim, bıraktım. Bunu da şöyle ayarlayabilirim. Burada kendime göre şöyle biraz ayarlıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi arada hafif boşluk bırakmamız olacak arkadaşlar. Buna da şöyle biraz kalınlık veriyorum. Buradaki kalınlık verme olayı tamamen size kalmış bir şey. Bunu da bir tık şöyle geriye taşıyabilirim veya böyle içeride de durabilir. Ama ben böyle tam da kenarda durmasını tercih ediyorum. O yüzden böyle bıraktım. Şimdi objemin tam merkezini ayarlamam gerekiyor. Tam şöyle dip noktasını seçerek cursörü buraya çağırıyorum. Yine obje modda obje menüsünden Set Origin kısmından bunu seçebilirim.
W'de sizde bu menü açılmıyorsa obje kısmından da burayı açarak seçebilirsiniz arkadaşlar. İkisi de aynı anlama geliyor. Ctrl A'dan da Rotation and Scale işlemini uyguluyoruz ve buna bir tane Array Modifier ekliyoruz. Faktör X değerini 0 yapıyoruz ve faktör Y değerini de şöyle 1 yapıyorum. Sonrasında kontrollü bir şekilde Shift'e basarak biraz arasını boşluk bırakarak ayarlıyorum. Ve buradan count sayısını şöyle biraz arttırıyorum. Son sayıya geldikten sonra hatta bunun değerini biraz daha şöyle hafif düşürebilirim diye düşünüyorum. Bakıyorum gayet iyi. Burada da aslında şöyle kendimce biraz scale işlemi de uygulayabilirim. Evet, gayet güzel. Ctrl A diyorum. Tekrar Ctrl A'dan Rotation and Scale dedim. Bunu da bu şekilde ayarlamış oldum. Şimdi kapımızın boşluk kısmını ayarlayalım. Daha doğrusu şuradaki parçaları silelim, fazla olan kısımları. Burada şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada kapı modelimi seçiyorum. Modifier'lar kısmından Boolean seçiyorum ve buradan da arkadaşlar kapımızın şu kısmını seçiyoruz. Gayet güzel bir şekilde yaptı ve buradan da Fast'i seçmeyi unutmayın. Ctrl A diyerek bunu da onaylıyorum. Şimdi objem seçiliyken slash tuşuna basarak diğerlerini gizledim. Mesela şu üstteki parçalarını seçiyorum. Ctrl L'den direkt bunları seçerek silebilirim. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kapı kısmını da bu şekilde basitçe halletmiş olduk. Belki detay anlamında şöyle bir şey yapabiliriz. Buradaki parçalardan bir tanesini kopyalarım. Üstüne koyarım. Tam şöyle bitiş hizasına koyduktan sonra extrude diyerek şöyle getiririm sonuna kadar. Bunu da biraz şöyle dışarı taşıdıktan sonra yine snap ile üstüne getirip koyabilirim. Bu da böyle detay anlamında güzel olur diye düşünüyorum. Son olarak bir tane de şöyle koyabilirim. Bunlar böyle küçük ama güzel detaylar anlamına geliyor bence. Bunları da kullanabilirsiniz. Ve bunlar zaten tek parça halinde olduğu için bu şekilde kalabilir. Buradan da istiyorsanız kapınızı açıp kapatabilirsiniz. Veya şöyle de yapabiliriz. Bunu şöyle mirrorlayabiliriz y ekseninde. Sonrasında bunu yine dip kısmına getirip koyabilirsiniz bu şekilde. Ve bir tık şöyle ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Biz belki şöyle render kısmında bunu biraz açık şekilde tutabiliriz. Ve bunu da rotation ve scale değerlerini tekrar şöyle sıfırlayıp koyabiliriz. Şimdi pencere kısmını ayarlayalım arkadaşlar. Onu hemen pratikçe başlayabiliriz. Yine şuradaki yüzeyi seçerek siliyorum arkadaşlar. Bir tane yüzey bıraktım. Bunu da şöyle içeri doğru hafif extrude yaptık. Fazla yapmadık. Aslında silmeden de yapabilirdik ama niye böyle yaptık bilmiyorum. Bazen ders esnasında alakasız şeyler yapabiliyoruz.
Kafam çok her zaman güzel. Şu anda güzel. Sen daha güzelsin ama. Haha.
Şöyle getirip bıraktım arkadaşlar. Şimdi iki tane yüzey seçiyorum. Burada bakalım nasıl bir yüzey bizi karşılıyor. Şimdi hepsini seçtikten sonra aslında şöyle biraz genel bir scale işlemi yapabiliriz. Sonrasında iki tane yüzeyi seçiyorum. Bakın sadece iki yüzeyi seçtikten sonra burada hatta wireframe modda yapalım. I'ya basarak bunlara şöyle belirli bir insert işlemi uyguladıktan sonra Ctrl E menüsünden Bridge Edge Loop diyerek iki tane seçili yüzeyi silerek onları otomatikman bu şekilde birleştirebiliyoruz. Şimdi bunları mesela biraz daha şöyle hafif dışarıya taşıyabiliriz. Mesela şu kenarlara biraz dikkat ediyorum.
Bir tık daha şöyle taşıyabilirim. İç kısımdan da bakacak olursak gayet düzgün bir şekilde yaptığımızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Ctrl R ile bir loop cut atıyorum. Şöyle getirdim bıraktım. Burayı seçiyorum. Alt E'den Extrude diyorum. Bunu şöyle 3 santim civarında yapabilirim. Veya belki biraz daha fazla yapabiliriz. Eksi 10 yapalım. Eksi 10 biraz fazla geldi. Eksi 5 gayet yeterli. Burada Offset Event'ı işaretleyebilirsiniz. Gerçi burada çok öyle köşeli nokta olmadığı için çok sorun teşkil etmeyecektir. Yine bir tane Ctrl R ile loop cut atıyorum. Mesela biraz kenara getirebilirim bunda. Yine Extrude diyorum. Mesela bunda eksi 5 yapalım. Bu şekilde bunları da bırakmış olduk arkadaşlar. Şimdi burada penceremizin ahşap kısımlarını halledebiliriz. Burayı seçtikten sonra Extrude yapıyorum. Tam şuraya karşılık geldiğini görebiliyorsunuz. İki tane yüzeyi seçiyorum. Ctrl E'den Bridge Edge Loop diyorum. Sonrasında Ctrl R ile şöyle bir loop cut atıyorum. Bir tane daha atıyorum. Şöyle getirip hatta snap ile yapıştırabilirim de. Burayı ve burayı seçtikten sonra Ctrl E'den Bridge Edge Loop diyorum. Burayı da seçerek Ctrl E'den Bridge Edge Loop dedim. Eğer bu böyle size biraz yamuk falan geliyorsa biraz böyle döndürebilirsiniz de arkadaşlar. Tamamen size kalmış bir şey. Hatta bir tık şöyle döndürebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi baktığım zaman hemen hemen biraz daha düz olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar bence. Burada penceremizin iç kısmını ayarlayabiliriz bence. Şurayı komple seçiyorum. Shift D ile kopyaladım. F'ye basarak bir yüzey oluşturdum. Hafif içeri doğru taşıyorum. Hatta bunu biraz daha şöyle küçültebiliriz bence. Çok fazla büyük olmasına gerek yok bence. Pencere kısmını da bu şekilde halletmiş olduk arkadaşlar. Şimdi sıra neye geldi? Binamızın asıl üst kısmına geldi. Şimdi binamın tam şu üst kısmını komple seçiyorum. Cursörü buraya çağırdım. Obje modda buna bir tane plane ekleyebilirim. Edit moda girdikten sonra bunu şöyle biraz göz kararı şöyle büyütüyorum. Hemen hemen ölçüleri zaten burada görebiliyorsunuz. Extrude diyerek bunu şöyle biraz yükseltiyorum. Ortalama 150 santim yapabilirim. Sonrasında S tuşuna basarak şöyle biraz küçültüyorum. Hatta bunu 50 santim indirelim aşağıya. Fazla büyük olmasına gerek yok bence. Veya şöyle de yapabiliriz. Bu alt kısmını seçtikten sonra 10 santim biraz kalınlık verebiliriz. Böyle biraz daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar yine Ctrl R ile şöyle belli bir miktarda loop cut atabiliriz. 10 tane atabiliriz. Belki 10 fazla gelebilir gerçi buraya. Kaç yapsak acaba? 8 yapsak. Evet, 8 biraz daha mantıklı gibi geldi. Sonrasında arkadaşlar Ctrl B ile yine bunda da şöyle biraz bevel işlemi uyguluyoruz ve değerini de gelerek 1 yapıyoruz buradan. Bu işlemi yaptıktan sonra Face Select moduna geçiyoruz. Ctrl I diyerek seçimi tersine çeviriyoruz. Tabii ki bunları seçmeyeceğiz. Şimdi şurayı da aslında seçimden çıkartabilirim. Genel olarak yüzeyleri seçtik. Alt E'den Extrude diyoruz. 3 santim bizim için yeterli gelecektir. Sonrasında yine buradan Offset Event'ı seçebiliriz. Bakın böyle biraz daha hani düzgün ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Burada kenarlara bir scale işlemi falan uygulamayacağım. Bu şekilde bırakabiliriz arkadaşlar burayı. Detay anlamında belki buraya bir şeyler ekleyebiliriz. Şimdi Ne yapalım? Şöyle bir bakalım arkadaşlar buraya. Burada mesela şöyle hafif bir scale yaptıktan sonra bir extrude işlemi uygulayabiliriz yukarı doğru. Ortalama 35 santim olduğunu görebiliyorsunuz. Ve bunu da şöyle hafif dışarı doğru bir scale işlemi uygulayabiliriz. Bir extrude daha attım. Mesela bunda 5 yapabilirim. Bir extrude daha atıyorum. Bunu da 10 santim yapabilirim. Burada ufak detay anlamında bir şeyler olmuş oldu arkadaşlar. Evet, genel olarak gayet güzel oldu. Bu kısımdan render alacağımız için buralara ekstra bir şeyler eklemeyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde olabilir. Evet, binamızın çatı kısmını bitirdik arkadaşlar. Şimdi burada detay anlamında neler ekleyebiliriz? Buralar aslında parçalar falan da ekleyebiliriz. İlerleyen kısımlarda onları da yaparız diye düşünüyorum. Sonrasında farklı farklı kısımlar ekleyeceğiz. Şimdi binamızın şu alt kısmını ayarlayalım istiyorsanız. Burada bir zeminimiz olacak. Zeminimizin de ayakları olacak arkadaşlar. Onları da ayarlayalım. Şimdi evim seçiliyken kürsör merkezine yolluyorum. Bir tane küp ekleyebilirim. Edit modda şöyle aşağı kadar çekiyorum. Tam altına snap ile yapıştırdım. Bunu hatta direkt üstten görünüm modunda ayarlayabilirim. Bunu şöyle biraz genişletiyorum. Burası sonuçta bir insanın gezebileceği bir noktada olacağı için bunun kenarlarını biraz şöyle geniş yapabiliriz diye düşünüyorum. Burayı seçtikten sonra bunu da şöyle biraz genişletiyorum. Sonrasında böyle gayet iyi gibi duruyor. Veya şöyle de yapabiliriz. Hani orantılı olması açısından bunu şöyle tam tavanımızın noktasına getirip bırakabiliriz arkadaşlar. Sonrasında şöyle göz kararı bir scale işlemi uygulayabiliriz. Ctrl C yapıyorum. Bu biraz bence fazla geldi. 1.4 bence yeterli gibi geliyor. Hatta bunu Y eksenine de direkt yapıştırabiliriz. Bu gayet yeterli gibi geldi bana. Şimdi burayı siliyorum. Şimdi yine bunu ahşap tahtalar tarzında bölmem gerekiyor. Hemen onu ayarlayalım. Bu yeterli mi acaba? Şöyle bir bakayım. Yeterli gibi geliyor. Çok da fazla büyük yapmak bence bu kısımda mantıklı olmaz diye düşünüyorum. Ctrl R ile bir loop cut atıyorum. Yine sol butona tıkladım. Sağ butona tıklayarak bunu koydum. Kat sayısını şöyle 10 yapıyorum. Veya kaç yapalım? Şöyle kontrollü bir şekilde arttırıyorum. 13 bizim için yeterli gelir diye düşünüyorum. Sonrasında arkadaşlar Ctrl B ile şöyle hafif bir bevel işlemi uyguluyorum ve bu değeri de 1.5 civarına getirebilirim. X'e basarak siliyorum. 1.5 bence biraz fazla geldi. 1 santim bence yeterli gelir diye düşünüyorum. 1 santim yaptım ve X'e basarak sildim. Extrude diyerek bunları da şöyle 5 santim civarında bir kalınlık vermiş oldum. Evet, zemin kısmını da bu şekilde halletmiş olduk arkadaşlar. Burada başka neyimiz kaldı? Bunun kenarlarına korkuluk tarzında bir şeyler de ekleyebiliriz bence. Zaten yüksek bir yerde olacağı için korkuluğun da zaten mantıken olması gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, onu da hemen başlayalım yapmaya. Evet, şimdi korkuluklarımızı hemen basitçe ekleyelim. Bir tane ne ekleyebiliriz? Yine bir Circles objesi üzerinden yapabiliriz. Bunu biraz şöyle küçültüyorum. Extrude Z dedim. Bunu da ortalama 50 santim biraz az gelir herhalde burada. 150 santim biraz daha iyi olabilir belki. Hani insanların falan düşmemesi için. Veya yüzde yapabiliriz. Bunun üzerine korkuluk vesaire gibi şeyler de ekleyeceğiz. O şekilde daha iyi olur. Sonrasında bunun hepsini seçtikten sonra bunu belki biraz küçültebiliriz. Yani daraltabiliriz daha doğrusu. Bir tık daha şöyle daraltıyorum. Şöyle bir yapıda olduğunu artık görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Bunu da şöyle üst kısmını seçeceğim. Şöyle seçip F'ye basarak kapattım. Bunu da şöyle kenar noktaya getirip bırakıyorum arkadaşlar. Objemin merkezinin tam şu alt kısmını belirlemek için kürsörü çağırıyorum. Obje modda bunun da hemen geometrisini ayarlıyorum. Sonrasında Ctrl A'dan Rotation and Scale dedikten sonra Array Modifier'ını buna ekliyoruz. Faktör X kısmını 0 yapıyorum. Faktör Y değerini şöyle 1 yapıyorum. Sonrasında buradaki değeri şöyle kontrollü bir şekilde arttırıyorum. Şöyle getirebilirim. Arayı mesela burada bir tık daha şöyle kısabilirim. Burada kapı kısmı olacağı için yani tam burada bir merdivenimiz olacak. O yüzden bu değerlerde bırakabiliriz. Kopyalıyorum. Şöyle getirdim ve bıraktım. Hatta bunu da şöyle sonuna getirip koyabilirim bence. Veya bunu bir tık daha şöyle getirip koyabiliriz. Arayı bir tık daha belki burada açabiliriz. Bunu da scale yaparak yaptım ve snap ile buraya yapıştırabilirim diye düşünüyorum. Shift D ile kopyalıyorum, döndürdüm. Sonrasında bunu da tam dip kısmına gelecek şekilde koyuyorum. Hemen hemen üst üste getirip koyabilirim. Mesela bunu da getirdim. Şöyle belli bir miktarda hemen hemen aynı değerlerde getirip bırakıyorum arkadaşlar. Ve buradan count sayısını da kendime göre şöyle yükseltiyorum. Mesela burada yine bir scale işlemi şöyle uygulayabilirim. Ctrl A diyorum, onayladım. Shift D ile kopyaladım. Şöyle getirdim. Snap ile buraya koydum. Bunu da mesela Shift D ile kopyalıyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz mesela burada. Bunu bir silelim. Zaten bunu onayladık ya. Şöyle seçiyorum. Cursor tam buraya çağırıyorum. Shift D ile kopyaladıktan sonra olduğu yere koyuyorum. Noktadan, yani nokta butonuna basarak buradan 3D cursor seçebiliriz. Veya nokta yerine de buradan da bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. 3D cursor olarak. Bunu da şöyle 90 derece döndürdüm. Edit moda girdikten sonra bunun üstündekini siliyorum. Ve bu şekilde de bunu ayarlamış olduk arkadaşlar. Bunları da seçiyorum. Ctrl J ile birleştirdim. Bunu seçiyorum. Bunu da mesela birleştirebiliriz. Mesela burada aslında birer tane daha fazla bile ekleyebiliriz bence. Yani eklesek bence mantıklı mı olur? Bu şekilde mi bıraksak bilemedim. Veya bu şekilde de bırakabiliriz bence. Çok da öyle aşırı fazla büyük yapmaya gerek yok. Ctrl A diyoruz ve bunları da Ctrl A diyerek onayladık ve bunları da Ctrl J ile birleştirdik. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Shift D ile kopyaladım. Bunu döndürdüm 90 derece. Sonrasında mesela burada Edge Length kısmını kapatabiliriz. Bence çok da bir ihtiyacımız yok. Bunu şöyle biraz genişletiyorum. Alttakinden, yani normal kendi halinden biraz daha büyük hale getiriyorum. Biraz dışarı taşıdıktan sonra extrude diyorum. Bunu şöyle getirdim koydum. Bunu hatta şöyle yapalım. Komple seçtikten sonra bunu Shift D ile kopyalayarak arka kısma gelecek şekilde koyabilirim. Bunu mesela biraz daha şöyle dışarı taşıyabilirim. Sonrasında bunu da mesela biraz içeriye doğru şöyle taşıyabilirim. Bunu da bir tık şöyle taşıyorum. Burada mesela şöyle yapsak daha mı iyi olur acaba? Şöyle getirsek koysak. Şöyle getirsek koysak. Bir tane daha kopyalasak. Şöyle getirip koysak. Gayet güzel. Shift D ile kopyalıyorum. Şöyle koydum. Yine right görünüm modunda bunu da şöyle getirip tam ortasına gelecek şekilde koyuyorum. Bunu da mesela bir tık şöyle dışarı taşıyabilirim. Mesela bunu çok az biraz scale işlemi uygulayabilirsiniz. Bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle getirip içine doğru koydum. Bunu da Ctrl L ile seçtikten sonra yine right görünüm modunda Shift D ile kopyalıyorum.
Son olarak da şöyle üstüne gelip koyacağım arkadaşlar. Şöyle olabilir bence. Evet, gayet güzel bence. Bunun şu arka kısmını mesela biraz daha şöyle taşıyabilirim. Böyle biraz daha güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi şunu seçtikten sonra Ctrl L yapalım. Shift L ile kopyalayıp mesela bir tane şöyle koyabilirim diye düşünüyorum. Burada mesela hani giriş kısmı olduğunu belli etmek amacıyla böyle bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bence gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Sonrasında bunu detaylandırarak daha da güzel hale getireceğiz. Mesela şöyle de bir şey yapabiliriz. Mesela bunu biraz şöyle taşıyabiliriz. Bunu da mesela biraz şöyle taşıyabiliriz. Aralarını biraz daha böyle hani ne diyebilirim? Eşit hale getirdik diyebiliriz. Bunları da biraz kaydırabiliriz. Çok da öyle hani über seviyede birebir olmasını istemediğim için böyle biraz daha aralarını farklı farklı yapmış oldum. Evet, ilk partımızı burada bitirelim arkadaşlar. İkinci videomuzda kaldığımız yerden devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.